Ne güzel bir uygulama bu.
Evet. Aynısı Amerika'da da yapılıyordu. Terk edilmiş köpeklere eğitim verip görme engelli insanlara yardımcı oluyorlar.
E böylece köpekler de yuva bulmuş oluyor tabii. Peki sizinkiler izin verecek mi bu duruma?
Bilmiyorum ki. Dedeme sormam lazım bu konuyu.
Öyle bir deden olduğu için çok şanslısın. Benim annem hayatta izin vermez.
Can,
Efendim öğretmenim.
matematik şampiyonasında dereceler belli oldu.
Aa, sonucum neymiş?
Bunu müdür yardımcısı söyleyecek sana.
Kesin birinci olmuşsundur.
Yok ya. Öyle bir şey olmaz.
Hadi Can, müdür yardımcımız seni bekliyor.
Bugün çok eğleneceğiz Duru, merak etme.
Beni unutmamışsınız.
Unutur muyuz hiç? Nasıl burası, sevdin mi?
Evet, burası çok iyi. Burada başka çocuklar da var. Arkadaşlarım oldu. Sayenizde kurtuldum o adamdan.
Unut artık o adamı. O adama cezası verildi.
O gün kurtulan çocukların çoğu küçük yaşta kaçırılmış. Duru'nun da kayıp kaydı var. Polis çocukların ailelerini bulmak için çalışma başlattı.
E, Duru'nun ailesine ulaşıldı mı?
Henüz bir bilgimiz yok. İnşallah en kısa zamanda ailesini bulmayı ümit ediyoruz.
Dede hadi gitmiyor muyuz?
Tamam, geliyorum. İzin verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Akşama görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Eve gider gitmez anneme göstereceğim.
Ne oldu Duru? Canım bir şey mi sıkıldı? Sen de mi aynısından istiyorsun?
Yok, onu değil ama annemi isterdim.
Tamam ya. Üzülme, bulacağız anneni. Zaten polisler aramaya çıkacakmış.
Anneni hatırlıyor musun?
Hiç bilmiyorum ki.
Merak etme Duru. Yakında ailene kavuşacaksın.
Mümtaz dede, çok teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Rica ederim Duru. Biz de çok eğlendik değil mi çocuklar?
Aynen, süperdi.